Bak başla.
Kazılmıştı ama iyice işçiliğiyle başladık buranın. Ee, öndeki açmalar yeni.
Garip Alaköy diye de geçiyor ama bizim arkeoloji literatüründe Garibin Tepesi yazdık. Evet, Garibin Tepesi. Alaköy Kalesi de diyor Alaköy gerekiyor. Kapanışta da Özlemlerin fikri bunların etrafını ve ağzına kapatıp bezlerle etrafını torbayla destekleyip onun üzerine sıfır çadır bir sıkıntı yaratıyor. Vallahi gerçekten basın böyle bir şey.
Oradan da bir koridor e, bu alana açılacak.
Şöyle sanki buradan bir şey izledim. Bir avluya geçiyormuş. Olasılıkla deprem olma ihtimali çok yüksek.
Ardından yangını görmüş burası da.
Bakın mesela orada görüyorsunuz Bülent Bey. Ha, orada bu Altıntepe'den hatırlarsınız haritasından. Yani şurada bir aslan heykeli, aslan heykeli bu doksan beş mi doksan altı mıydı Ayşegül?
doksan üç hocam. Üç tane. Ee, öndeki açmalar yeni. Açmalar iki tane daha var arkada. Ee,
Merdiven var, üst katı çıkıyor olasılıkla.
e, seramik bir anıtımız var. Yine o şekilde orada kırmızı saray.
Buradan hatırlarsan geçen.
Anadolu'nun kadim uygarlıklarından biri olan Urartu'nun en önemli noktalarından birindeyiz. Şu ana kadar elde ettiğimiz veriler buranın önemli bir Urartu e, sahası olduğunu gösteriyor. Her ne kadar iki sezon boyunca devam etse de elde ettiğimiz veriler bunu işaret ediyor. Henüz net olarak burası bir kaledir, burası bir saraydır, burası dini bir yapıdır diyeceğimiz somut bir veri olmasa da şu ana kadar elde ettiğimiz veriler bu kapsamda ve bu ölçekte bir yapı grubuyla karşı karşıya olduğumuzu gösteriyor. Önümüzdeki yıllarda yapacağımız çalışmalarla Ayanis gibi, Tuşba gibi, Çavuştepe gibi diğer Urartu merkezlerinin arasında önemli bir alan daha kazandıracağız.
Burada bildiğiniz gibi geçen sene kaçak kazı neticesinde ortaya çıkarılan bir e, tespit söz konusu oldu. Bunun arkasından hemen e, bölgedeki ilgili birimler, e, Van İl Kültür Müdürlüğü, Van Müze Müdürlüğü devreye girdi ve daha sonra Genel Müdürlüğümüze bu e, tespitler iletildi. Ve hemen anında çok hızlı bir müdahaleyle Genel Müdürlüğümüz burada bir kurtarma kazısı başlatmaya karar verdi. Bu alanın en önemli değerli e, tespitlerinden biri e, dediğim gibi kaçak kazı neticesinde ortaya çıkarılan hemen koruma altına alınan e, duvar resimleri. Urartu sanatında duvar resimleri Çok az ve çok iyi korunmuş olarak elimize geçen örnek sayısı son derece az. Büyük bir sürpriz oldu bizim için, arkeoloji camiası için. Bu resimler iyi korunmuş durumda günümüze kadar geldi. Bu sene yaptığımız kazılarda özellikle biraz sonra göreceksiniz, sağımızda kalan alanda müthiş derecede iyi korunmuş büyük depolama alanları, pitoslar tespit edildi. Onun dışında çok güzel korunmuş bir kerpiç mimariyle karşılaştık. Ama hala Alaköy'deki Garibin Tepe'nin e, Urartu arkeolojisinde ve arkeoloji literatüründe nasıl adlandırılması gerektiğinde soru işaretleri barındırmakta. Burası bir kale mi, yerleşim mi, e, yoksa özel bir alan mı? Bunun cevabını verebilmek çok zor ama gördüğümüz ilk emareler gösteriyor ki tıpkı Ayanis'teki gibi krali ve dini e, mekanların ön plana çıktığı çok özel bir yerleşim alanı içerisindeyiz. E, normal bir kale gibi burayı düşünmemiz biraz güç çünkü şimdiye kadar yaptığımız tespitlerde bir çevre duvarı, savunma duvarına rastlamadık. Tam aksine anıtsal, çok özel işlemelere sahip bir mimari bizi karşıladı. İnşallah önümüzdeki sezonda kazılar bu şekilde devam edecek. Genel Müdürlüğümüzün buraya özel bir hassasiyet gösterdiğini biliyoruz destekleme babında.
E, geçen seneden bu yana e, istediğimiz, öngördüğümüz e, verileri koruduk ve e, bu, bu sene yaptığımız kontrollerde duvar resimlerinde hiçbir sıkıntı olmadığını e, görmüş olduk. Aynı zamanda hem kerpiçte hem duvar resminde pigmentler üzerinde e, sağlamlaştırma testlerine hem laboratuvarımızda e, başlamıştık e, kışın e, ve şu anda e, bu bölgede de belli yerler, örnek yerler seçerek, deneysel yerler seçerek çalışmalarımıza başladık. E, aynı zamanda da e, hocalarımızın yürüttüğü kazı açmalarında da kazının tamamlanmasıyla birlikte e, üzerlerinin örtünerek e, korunması sağlanacak e, ve çalışmalarımıza kazı devam ettiği sürece e, devam edeceğiz.
Uyan dedim müsaade gibi lan. Hangi arabayı çekiyor?